Çiller için harika bir maske vereceğim. Ayrıca da gözenek sıkılaştırıcı ve cildi toparlayan muhteşem bir meyve asidi. Domates ne kadar da sebze desek de ciltte kullanıldığı zaman meyve asidi etkisi verecek. Şöyle küçük bir domatesi, olgun küçük bir domatesi rendenin küçük tarafıyla iyice rendeleyelim. Domatesimi rendeledim. Şöyle maske kabıma alıyorum. İçerisine pirinç unu ekliyorum. Sizde pirinç unu yoksa normal un da ekleyebilirsiniz. Fakat pirinç unu çok daha güzel oluyor. Krem kıvamına gelene kadar pirinç unu ekliyorum. Pirinç unu da cilt aydınlatıcı, cilt toparlayıcı ve ayrıca da yaşlanma karşıtı olan harika bir malzeme. Genelde cilt aydınlatmada ve lekelerde pirinç unu kullanıyoruz. Cildinizde duracak kıvama gelene kadar pirinç unumuzu ekliyoruz. Şöyle cildinizi yıkamış olduğunuz cildinize, peeling yapmış olduğunuz cilde, peeling diyorum çünkü siyah noktaların olmaması gerekiyor. Gözenekleri de sıkılaştırmak için, küçültmek için şöyle kalın bir tabak halinde sürün. 30 dakika kadar bekletin. Göz çevreniz hariç boyun, dekoltenize güvenle kullanabilirsiniz. Daha sonra soğuk suyla yıkayın ve cildinizi tonikleyin. Hoşçakalın.